Dudağımdaki lip combo bu şekilde. Most Tintleri Missha 0 ND01 Look at Apple ve Flormar'ın asansörlü kalemlerinden SL 11 numara. Çok güzel bir nude, tam bir dudak renginde ve üzerine ne tür renk kullanırsanız kullanın sadece dudak şeklinizi belirlediği için çok konforlu. Bu şekilde bunları kullandım. Size birkaç tane de koyu dudak kalemi göstereceğim. Hem Golden Rose'un hem Flormar'ın şöyle sırayla gideyim. Önümüz kış ya da yılbaşında ya da normalde de koyu renk sevenler için Flormar'ın asansörlü kalemlerinden Matic Lip Liner olarak geçiyor sanıyorum. Tümü SL09 rengi. Şöyle. Çok güzel. Kahve değil, mürdüm değil. Ama benim dudağımdaki daha da güzel. İlk olarak onu göstermeliydim. SL11 dudağımdaki. Şöyle harika. Flormar'dan devam edelim. SL17. Şöyle. Daha gül kurusu. Flormar var mı başka aramızda? Bir tane daha Flormar var aramızda. Bu biraz daha kırmızı. SL15'miş bu da. Şöyle. Daha kiremit, daha kahve kızıla dönük. Golden Rose'dan birkaç kalemim var. 520. Mor. Bayağı bir mor. Şöyle bir kalemim var. Golden Rose Dream Lips Liner 522. Şöyle. Gene kırmızımsı, pembemsi. Bordo gibi. Son olarak Golden Rose 526. Şöyle daha kahvemsi kırmızı. Kışın bunlar da çok güzel. Bunları açık renk rujlarla da lipstiklerle de kombinleyebilirsiniz. Kalıcı kalemler oldukları için ruj olarak da çok güzel.